Eskavatör olmasa lazım. Büyük de yok herhalde. Ha? Büyük yok herhalde.
Ya yok ya yok ya. Hep
Su bitti mi ya bunda?
Duman vardı, biraz seyrettik. Yine gençleme yetişmişler, vurmuşlar şeyi, köyün itfaiyesini. İtfaiye gelişlerine kadar bayağı söndürdüler.
Yaralı falan var mı?
Yaralı bizde yok da e, itfaiyecinin yüzüne bir şey patlamış. Başka yok.
Yanımda.
Yani normalde köyde hayvanlarımla ilgileniyorduk.
Neden çıktı belli mi yangın?
Belli değil neden çıktı. Ben iki sene oluyor bura yandı. Yukarı belli değil ben iki senedir. Niye öte belasına gelmedim. Buralara öte belasına yapmadım. Gelmedim. Ben gelemem oraya. Ah!
E ama.